Önden gitmiş şimdi Mehmet, Aykut ve bir kuzenimiz daha. Şimdi telefonla konuştuk, vurmuyor diyor. Dedim ki ben yokken vurmaz zaten dedem. Antalya Belek yolunda balıkçıların, teknecilerin olduğu böyle bir köprü gibi bir yer var işte, oraya giriyoruz. Ben de gelirken ciğer almamı istediler. Ciğer çözeceğim şuradan bir yerden. Ondan sonra da let's go. Görüşürüz. Şimdi geldiğimiz yeri beğenmediğimiz için geçen hafta tuttuğumuz kendi mekanımıza geri dönüyoruz. Aykut abim yanımda.
İnşallah balık tutarız.
Evet, önde. Evet, yeni meradayız. Hoş geldiniz. Abi başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hızlı çekersek onu yakalamaya çalıştığımızı anlar. Bak hala titriyor. Balığın kuyruğunu görüyorum sen.
Üstüne belki. Yok.
Serdo, şunu bir çözün bakayım. Ah, helal olsun vallahi.
Teşekkür ederim.
Önce biz bir doyalım, sonra balık doysun.
Evet beyler. Aykut Reis. Fıstık. Nasıl gidiyor bakalım anlat.
İşte uğraşıyor.
Var mı balık?
Şimdilik yok.
Senin nasıl gidiyor? İyi misin?
Ama neden olmasın?
Gelmemesi için bir sebebimiz yok.
Ama elim acıyor.
Neden?
Şu şeyler takıldı.
Aa, iğne mi takıldı? <laughs> Kesildi mi elin?
Ne oldu? Bakayım. Takıldı mı? Neresi? Tamam, bir şey yok değil mi? Bir şey yok.
Anne çıkarmaya çalışırken altına geldi.
Tamam, öyle bir şey.
Tut.
Ben de balık tuttum.
Aynen, Sude de balık tuttu.
Gel, gel.
Evet, bugünlük bu kadar. 3-4 tane balık tutabildik. Ama deniz havası almış olduk. İyi oldu. Şimdi toplanıyoruz. Öyle.